İşte başarılı olmak için çok çalışmak gerekir. Ancak işletmenizi AdWords ile başarılı bir şekilde pazarlamak söz konusu olduğunda başlangıçta küçük bir çaba göstermeniz, ileride zamandan ve paradan çokça tasarruf etmenizi sağlayabilir. AdWords hesabınızın işletmeniz için güçlü bir pazarlama kanalına dönüşmesini sağlamak üzere hesabınızı iyi bir şekilde düzenlemenizi öneririz. Peki hesap yapısı ne anlama gelir ve neden önemlidir? Hesap yapısı anahtar kelimeleri ve reklamları temaya veya ürüne göre gruplandırmak anlamına gelir. Diğer bir deyişle, ayakkabı ve gömlek satıyorsanız, ayakkabılar ve gömlekler için ayrı anahtar kelime gruplarınız olabilir. Hesap yapısının çevrim içi reklamlarınızda fayda sağlamasının ve işlerinizi kolaylaştırmasının birçok nedeni vardır. İki ana neden şunlardır. bir. İlk olarak hesabınızı ürün, hizmet veya temaya göre yapılandırmak, söz konusu tema veya ürünle alakalı reklamlar oluşturmanıza olanak sağlar. Örneğin, ayakkabılara odaklanan anahtar kelime grubunuz için ayakkabılarla ilgili bir reklam, gömleklere odaklanan anahtar kelime grubunuz için de satmakta olduğunuz gömlekleri vurgulayan bir reklam oluşturabilirsiniz. iki. İkinci olarak hesabınızı yapılandırmak, bütçeleri ve teklifleri yönetmenizi, değişiklikler yapmanızı veya raporları görüntülemenizi kolaylaştırır. Yani hesabınızı bir dolap gibi düşünebilirsiniz. Her şeyi tek bir rafa yığmaktansa gömleklerinizi, ayakkabılarınızı, pantolonlarınızı ve diğer eşyalarınızı ayrı yerlere koyarsınız. Böylece aradığınızı kolayca bulabilirsiniz. Şimdi de AdWords hesabınızı nasıl düzenleyebileceğinize bakalım. AdWords hesap yapınızın dört ana parçası bulunmaktadır. Bu parçalar kampanyalar, reklam grupları, reklamlar ve anahtar kelimelerdir. Kampanyalara göz atarak başlayalım. İşletmeniz çeşitli ürünler ve hizmetler sunuyorsa veya birden çok türde müşteriye hizmet veriyorsa, kampanyalar ürünlerinizi veya hizmetlerinizi geniş gruplar halinde sınıflandırmanıza olanak sağlar. Örneğin, çevrim içi bir moda eviniz varsa, ayakkabılar, gömlekler ve benzeri için ayrı birer kampanyanız olabilir. Farklı promosyonlar veya dünyanın farklı bölgeleri için bile ayrı kampanyalar oluşturabilirsiniz. Örneğin, yaz promosyonları ile ilgili tüm reklamlarınız bir yaz promosyonları kampanyasında bulunabilir. Kampanyalarınız ihtiyacınıza göre istediğiniz kadar genel veya ayrıntılı olabilir. Sırada reklam grupları var. Reklam grupları kampanyaların içinde bulunur ve adından da anlaşılacağı üzere bir grup reklam ve bunlarla ilişkili anahtar kelimelerden oluşur. Reklam grupları, reklamlarınızla belirli müşterileri hedeflemenizi kolaylaştırır.
Kampanyalarda olduğu gibi reklam gruplarınızda da ne tür reklamların ve anahtar kelimelerin bulunduğunu belirten bir etiket vardır. Örneğin ayakkabılar kampanyasını ele alalım. Makosenler, babetler, sandaletler ve diğer ayakkabı türleri için birer reklam grubu oluşturabilirsiniz. Bu reklam gruplarının her birinde bu ürünlerle ilgili reklamlar ve anahtar kelimeler olacaktır. Artık reklam gruplarınız olduğuna göre anahtar kelimelerinizi ve reklamlarınızı oluşturabilirsiniz. Her seferde tek bir reklam grubunu ele alın ve ürün veya tema ile ilgili anahtar kelimelerden oluşan bir liste hazırlayın. Anahtar kelimelerinizi seçerken reklam grubundaki tüm anahtar kelimelerin aynı ürün veya tema ile alakalı olduğundan emin olun. Örneğin bu durumda söz konusu ürün makosenlerdir. Anahtar kelime listenizi tamamladığınızda harekete geçirici bir mesajı olan ve ürün veya hizmetle alakalı çarpıcı bir reklam oluşturun. Artık kullanıcılar beyaz makosen veya süet makosen için arama yaptığında reklamınız görünecek ve makosenle, yani kullanıcıların aradığı şeyle alakalı olacaktır. Kampanyalar, reklam grupları, anahtar kelimeler ve reklamlarla ilgili açıklamalarımızın tamamı bu kadar. İşletmenizi yönetmek tam zamanlı bir iştir. Biraz zaman harcayarak hesabınızı düzene sokmak, yalnızca zamandan ve paradan tasarruf etmenizi sağlamakla kalmaz. Aynı zamanda reklamınızın potansiyel müşterilerin aradıklarıyla yakından eşleşmesine olanak sağlar. Bugün hesabınıza giriş yapın ve hesabınızı düzenleyin.